Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Elif. Gördüğünüz gibi bu videoda fener mumluk hazırladım. Yapım aşaması oldukça kolay ve zevkliydi. Sonuçta görüntü itibariyle ben çok memnun kaldım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik bir boyunu yaptım. İkinci boyunu ve üçüncü boyunu yapıp oda dekorunda ya da balkon dekorunda kullanacağım. Yapımı için gördüğünüz gibi tamamıyla geri dönüşüm ürünlerini kullandım. Yani aynı boy yoğurt kabının kapaklarını kullandım ve çöpşiş kullandım. Çöp şişin de 2-3 boyu var. Ben en uzun boyunu kullandım. Gördüğünüz gibi kapağın iç kısmına birer santim ara ile, yani bir parmak boşluk bırakarak silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Orada dimdik durmasını sağlamak için kurumasını bekleyelim dik tutarak. Evet, bu kısım bittikten sonra, yani çubukları tek tek yapıştırdıktan sonra tekrar üzerinden silikonla geçip daha da sağlamlaştırabilirsiniz. Gelelim çubukların uç kısımlarına. Uç kısımları çok sivriydi. O şekilde yapıştırmak istemedim. Sonradan aynı sırayı takip ederek kesiyorum. Bu işlemi burada ben yapmış olduğum hatayı söyleyeyim. Bu işlemi siz öncesinde düz bir şekilde hepsini aynı hizada uç kısımlarını, yani sivri olan kısımlarını kesip çıkarın. Evet, gelelim ikinci aşamadaki, yani bu kapak kısmının üst tarafını çıkarıyorum ve bana sadece halka kısmı gerekiyor. Yine çubuklarımı birer santim ara ile zaten yerleri, izleri var. Bu halkalarda göreceksiniz iç kısmında. Bunları tek tek yapıştırıyorum. Bu kısımda biraz zorlanacağız. Çünkü hepsini tek tek yapıştırıp sıkı bir şekilde tutmamız gerekiyor. Yoksa birkaç tane bırakıp yapıştırınca olmuyor. Bu şekilde daha sağlama tek tek biraz bekleyeceksiniz. Biraz zaman alacak. Ama sonuç harika olduğu için inanın bana değiyor. Bunun renk renk yapıp değişik tasarımlarda da değişik şekillerde de yapıp kullanabilirsiniz. Lütfen eğer bu fenerleri yapacak olursanız bana da resimlerini çekip göndermeyi unutmayın. Gönderin çünkü neden? Instagram sayfamda hepsini yayınlamak isterim. Evet, gördüğünüz gibi tamamıyla yapıştırma aşamasını bitirdikten sonra artık boyama kısmına geçebiliriz. Boyamada ben siyahı tercih ettim. İstediğiniz renkte de siz boyayıp kullanabilirsiniz. Burada akrilik boya kullandım. Aslında siyah sprey boya kullanmış olursak bütün her yeri çok rahatlıkla kapatabiliriz. Şu an elimde bulunan siyah akrilik boya ile boyadım. Ama mantıklı olanı tabii ki sprey boyayla boyayıp her tarafı daha iyi bir şekilde kapatmak.
Evet, boyama işlemi bittikten sonra kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra yine biraz kalın bir hasır ipimizle etrafını iki sıra sepet örür gibi zikzak bir şekilde öreceğiz. Öreceğiz derken yani her sıradan bu şekilde ipimizi geçireceğiz. İki sıra yapma sebebimiz oradaki yani kapak kısmının iç tarafındaki görüntü gözükmesin. Sadece ipimiz gözüksün, yani hasır ipimiz gözüksün. Daha bir güzel görüntüye kavuşmuş olur. Bu şekilde zikzak şeklinde iki sıra yapıyorum. Daha sonra yapıştırma işlemine geçeceğim. Buraya dikkat ederseniz, siz de bu şekilde yaparsanız çok düzgün bir görüntü oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde fenerimiz bitti. Ben sonuçtan çok memnun kaldım ve bu arada kulpu için yine aynı ipinden örgü örüyorum. Bunun ölçüsünü siz kendinizce ayarlayın. Göz kararı, ben ayarladım zaten. Bu şekilde örüp bitirdikten sonra yanlara yine silikon yardımıyla yapıştıracağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yine yeni bir videoda daha görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.